Ya Rabbi, Habibin nasıl ki cahiliye devrini asr-ı saadete dönüştürmüş ve insanlığa bir faziletler medeniyeti ikram etmişse, bizleri de bugünkü modern cahiliyeden kurtarıp, onun feyiz ve ruhaniyetiyle asr-ı saadet güzelliğine ulaştır. Ya Rabbi, Habibinin insanlığa tevzi ettiği sonsuz aşk, rahmet ve bereketten gönüllerimize bol bol hisseler ihsan eyle. Neslimizi, vatanımızı ve bütün İslam alemini onun sevda pınarlarıyla hiç solmayan faslı baharlara eriştir. Bizleri Resulüne muhabbetle bağlanan, ona layık bir ümmet eyle. Amin.